Bedenimden daha büyük bir yalan söylemedim sana inan. Bütün hepsi yalan olsa bile ne fark eder bunca sevgide. Son bir defa dön bak ve söyle, nerelere gideyim sen yanımda olmayınca? Gecelerim zor oluyor, sabahlarımda sen olmayınca. Ah olaydın, yar olaydın, öpüp de sarsaydım. Ah olaydın, yar olaydın. Ya gel video çekiyorum.
Sus! Gerizekalı. Ben sana kalk dedim, soğan hazırla değil mi?
Yani ya.
Diyelim ki çok konuşmak istiyorsunuz, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz. O gün bir şey yaşadınız. Eşinize anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz okuz, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz böyle baksa yüzünüze?
He öyle. Öyle okuz gibi bakıyor. Ben de tabii ne yapayım? Camış.
Öyle demeyin.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Hadi bir daha hadi vursana. Ha? Hadi.
Lan oğlum git.
Hadi. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vurayım mı sırtına? Niye vurdun? Ha?
Oğlum bak git. Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git. Bak daha sütü yersin git. Tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?
Ya sabır, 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 sabır.
Hadi. Aa!
Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa?
Yabancı müzikle başlayalım. Buyurun efendim, bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda.
Bir dakika.
Başlayayım mı?
Başla.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi?
Ben kendi bestem. Bir de ayrıca bir beste, iki tane bestem daha var.
Onları ilerleyen dakikalarda alacağım.
İleride dakikada sen söyledin
Ama bu beste gerçekten nasıl geldi ilham?
Vallahi ben kendi kendime...
Tuvalette mi yaptın bu besteyi?
Yok.
Nerede?
Kendi kendime gel yani o vallahi bilmiyorum.
Yani tarlada mı? Tarlada mı yaptın?
Ezberlemişim yani.
Birdenbire geldi. Nece oluyor bu?
Ezberledim.
İngilizce mi?
Vallahi ben de bilmiyorum da şey, öyle öyle biliyorum. Şurada bir tren geçiyor ki.
Ha. Ha, çok güzel bir şarkı bak.
Söylüyor da. Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki, maksat tanışmak için ki, ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki, kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor. Çok...
Oldu. Yalnız bir de arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin, sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım mı dedin?
Evet, dövdüğüm için pişmanım.
Peki, şimdi senden bir ricam var. Bana bir haber geldi.
Tamam.
En büyük korkum benim günaha girmektir, vebal almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuştuğun haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, beni ayağa öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay. Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Pişmanım Tülay gel, yalvarıyorum. Gel. Pişmanım. Tülay gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum Tülay. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Muhsin biraz bir su iç Muhsin şuradan. Bir su iç canım. Muhsin bir su iç. Muhsin bir biraz şuradan bir yudum su iç yavrum iç. Biraz sakinleş.
Tülay bir kere olsun beni arayacağım sevgilim bana. Seni çok seviyorum bir tanem, sensiz yapamam ben. Dön geri geliyor. Ne istiyorsan yapacağım, tamam söz. Söz ne istiyorsan. Git anana babana teslim ol, eşyamı falan götüreyim oraya merak etme.
Muhsin bir sakinleş. Bir